Selam herkese. Yeni bir Minecraft Pocket Edition bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Trasibul. Arkadaşlar hatırlarsanız diğer bölümümüzde Spawner bulmuştuk ve Mineshaft bulmuştuk. Kamera arkasına arkadaşlar oraya bir sistem kurdum. Şimdi onu izleyelim. Evet arkadaşlar, zaten videoda izlediğiniz gibi kamera arkasında sistemi yapmayı düşündüm arkadaşlar. Açıklamanın kısmına vereceğim sistemin nasıl yapıldığını. Yabancı bir kanaldan baktım. Siz de yapabilirsiniz. Şimdi oraya doğru ilerleyelim bakalım. Evet, bu şekilde bayağı bir çalıştım arkadaşlar kamera arkasında. dört saate yakın falan çalıştım. Evet, şimdi gidelim oraya. Bu bölümde arkadaşlar zaten thumbnail'da da gördüğünüz gibi balık farmını yapacağız arkadaşlar. Buradan da iki çıkış yaptım zaten, bunları videoda gördünüz. Denizden topladım Nether'a gitmeden. Yakınımızda böyle bir revin gibi bir şey varmış. Oradan revinden topladım. Evet, bu şekilde güzel bir giriş yaptım. Hatırlarsanız diğer bölümümüzde arkadaşlar, ilk bölümümüzde daha doğrusu buradan mağaradan gelmiştik.
Bu şekilde düzelttim biraz daha hızlı bir çıkış olsun diye. Buradan da yukarı çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mükemmel bir şekilde dizayn ettim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yorumlar kısmına belirtebilirsiniz açıklama, açıklamanızı. Yorumunuzu daha doğrusu. Beğenmiş misiniz? Yazabilirsiniz. Bence güzel oldu. Ben beğendim. Evet, bu şekilde arkadaşlar zaten video izlediğiniz gibi bu şekilde yukarı çıkıyor. yirmi üç bloktan arkadaşlar bir kalpleri falan, bir buçuk kalpleri falan kalıyor neredeyse. Bir buçuk kalpleri galiba. Elle bile ölüyorlar. üç vuruşta elle üç vuruşta ölüyorlar. Ancak tahta kılıç veya fark etmez herhangi bir kılıçla direkt tek vuruşta ölüyor. Ben taş kılıç kullanıyorum daha doğrusu ama şu anlık yok üstümde. Gördüğünüz gibi kamera arkasında biraz çalıştım. Kemik bu kadar. Ee, ok, zırhlar. Gördüğünüz gibi yaylar da burada. Burada da kamera arkasında buraya dizayn ederken çalıştığım malzemeler. Şimdi arkadaşlar balık farmı yapacağız. Gerçekten çok verimli bir farm. Siz de yapmak istiyorsanız benimle birlikte yapabilirsiniz. Malzemeler gördüğünüz gibi envanterimin sol kısmındaki materyallerle yapacağız. Gerçekten verimli bir farm. Sizler de yapabilirsiniz benimle birlikte. Farm bana ait değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Balık farmı bana ait değil. Yapımı yani. Bu üstümüzdekileri diğer tarafa geçirelim. Gerekli olanları alalım üstümüze. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle bir yere ihtiyacınız var. Ancak arkadaşlar benim bu biraz daha içeri doğru yapacaktım. Ancak bu ikisinin çalışmasını istediğim için burada A F K bırakırken arkası da çalışacak. Burada A F K balık tutarken gördüğünüz gibi arka tarafta çalışacak. Bir blok daha kaydığım zaman gördüğünüz gibi kayboluyor. Yani çalışmıyor bu arka taraf. Yani verimi de öyle düşer yani burası çalışmadığı için. Sadece burayla ilgilenmiş oluruz. İlerideki bölümde belki bir nano farm falan da yapabiliriz buraya. Ama bir dahaki bölüme büyük ihtimalle büyü masası yapacağım buraya arkadaşlar. Bu bölümde şey de yapacağız. Hayvanları bir araya getireceğiz. Küçük bir çiftlik de kuracağız. Şimdi yapımına başlayalım balık farmın. İlk öncelikle böyle üç blok yani iki blok yere ihtiyacınız var. Siz yerin altına veya herhangi bir yere yapabilirsiniz. Fark etmez. Bu şekilde sandık koyacağım ben. Siz şey falan da koyabilirsiniz. Adı nedir? Varil. Evet. Şimdi varili bu tarafa doğru bakabiliyoruz. Baktır, bakıyoruz. Baktırıyoruz bu tarafa doğru. Buradaki malzeme. Bu varilin üstüne adı nedir bunun ya? Varil mi? Eşya hunisiymiş. Var. Siz varil koyabilirsiniz. Eşyanın üstüne koyuyoruz arkadaşlar buna baktırarak. Üstüne bir tane çit koyuyoruz. Herhangi bir çit olabilir. Benimle birlikte yapabilirsiniz. Buraya bir tane blok, bir tane daha blok vardı. Buraya Biraz da çekili. Evet, buradan koyulur. Zırh askısı koyuyoruz. Şimdi bize destek bloğu lazım. Evet, destek bloğu da varmış burada. Herhangi bir blok da olabilir. Bu olmak zorunda değil. Blok yokmuş şu an üstünde. Onun için tuzak kapısı kullanacağım. Gördüğünüz gibi herhangi bir tuzak kapısı da olabilir. Ben demir kullanmayı şey yapıyorum. Demir kullanacağım. Evet, bunları kırıyoruz. Bunlar destek bloğuydu. Bunun amacı buraya geldiğimiz zaman, e, oltaya attığımız zaman gördüğünüz gibi açılması. Oltaya attığımız zaman öyle D C için açılacak. Şimdi etrafını kaplayalım. Çok basit arkadaşlar, bu kadar yani. Çok basit. Sizler de yapabilirsiniz. Tabii bunun O T Clicker'la yapmanız gerekiyor. Bir tane O T Clicker, herhangi bir O T Clicker indirebilirsiniz. Zaten bunların videoları var. Benden daha iyi biliyorsunuz zaten. Şimdi son olarak su ve oltamızı alalım. Evet, buraya çite doğru baktırdığımız zaman zaten gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Tam olarak burada durduğumuz zaman oltayı da alacağız. Gördüğünüz gibi arkası da çalışıyor. Yani iki türlü verimli zaten. Buraya atıyorum, biraz bıraktım. Sonra gelip buradan iskeletleri kesebilirim. Şimdi buraya geleceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam buraya. İlk öncelikle oltaya atmam lazım. Olta tutması lazım. Takılı kalması lazım. Aynen bu şekil. Bu şekil kaldığı zaman, e, eşya askılığına bakacak şekilde O T kırkı çalıştıracaksınız. Poza doğru getirdiğiniz zaman zaten otomatik olarak atıp çekecektir. Şimdi balık gelsin, size örnek olarak göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Daha doğrusu ben çekemedim. Ancak yani bu şekilde yakalayabilirsiniz. Ha, daha doğrusu gelmiş. Oo, bayağı bir güzel arkadaşlar geldi. Tılan bayağı verimli. Gördüğünüz gibi şans, bir de büyüsüz oltayla geldi, düşünün. Yani bu saatlerce bırakıp bırakabilirsiniz böyle, atıyorum on beş dakika tutup buradan direkt bayağı birikmiş olur zaten. Bu şekilde elle falan da veya kesebilirsiniz direkt. Sandığım da dolmuş. Bunu kamera arkasında boşaltırım arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Diğer bölümde de buraya büyü masamızı yapacağız. Umarım arkadaşlar burayı beğenmişsinizdir. Yorumlar kısmına belirtebilirsiniz beğendiğinizi. Şimdi gidelim arkadaşlar. Ee, şey yapacağımız yere. Buradan çıkıyorduk. Küçük mini hayvanlarımızı çiftlik yapacağımız yere gidelim. Evet, geldik. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde çıkıyoruz. Buralarda falan çalıştım. Bayağı biraz düzledim arkadaşlar. Burada ağaç falan topladım zaten gördüğünüz gibi. Bazıları kırılmış. Hayvanlar da burada. Bunları küçük bir barınak gibi bir şey yapacağız. Hayvanları koymak için. Önümüzdeki bölümlerde arkadaşlar kale yapmayı düşünüyorum. Siz de fikirlerinizi ayrı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Tüm yorumları okuyorum. Kale yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, Orta Çağ kalesi yapmayı düşünüyorum. Yani burası Orta Çağ olacak. Burada küçük köy gibi bir şey olacak. Kasaba gibi. Bu deniz kıyısına da deniz kalesi olacak. Deniz kalesinde de kalesi olacak buraya, deniz kalesi. Kaleyi de buraya yapmayı düşünüyorum. Tam buraya. Biraz da burayı düzenleyeceğiz. Kaleyi falan çıkacağız. Bakalım zamanla göreceğiz.
Burada Enderman'ları kesmek için iki blokluk. Bildiğiniz üzere giremiyorlar iki bloğa. Burada küçük bir tarla yaptım. Sizlere göstereyim yaptıklarımı. Bambular vardı hatırlarsınız arkadaşlar. Onları ektim. Orman ağaçları falan vardı. Onları ekip kestim falan. Gördüğünüz gibi bayağı burada şeker kamışlarımız, bambularımız falan var. Gördüğünüz gibi taşlarımız, odunlarımız. Burada bitkilerimiz. Gördüğünüz gibi burada arta kalanlar. Burada da yani lazım olacak şeyler. Burada da zaten kamera arkasında videoda gördüğünüz gibi, daha doğrusu videoda diamond buldum. Ancak şu anlık kazma falan yapmayacağım. Gördüğünüz gibi ağaçları da ektim. Büyüyor ve gece oluyor. Şimdi malzemelerimizi hazırlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, küçük çiftliği kuracağım yere geldim. Buraya kuracağım. Önümüzdeki bölümlerde belki taşıyabiliriz. Şu anlık zaten kalıcı değil. Beğenmezsek yerini taşıyabiliriz. Şu anlık zaten hayvanlarımız kalması için, çoğalması için, çoğaltacağımız yer olması için, yani güzel gözükmesi için. Şimdi yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle çam kütüklerimizi üçer boşlukla aralık bırakacağız. Böyle gördüğünüz gibi üçer üçer aralıklar kısmında. Bu şekilde gözükecek. Aralarını kırık taşla dolduracağız. Ee, orta çağ yapımı olacağı için yani ben tamamen orta çağ temalı gideceğim. Köyümde ve kalemde. Bu şekilde aralarını dolduracağız. Evet, bu şekilde gözükecek. Evet arkadaşlar, küçük çiftliğimizin son hali de böyle. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde tamamladım zaten. Hızlandırmaya koymuşsam görmüşsünüzdür bu şekilde. Evet, arkamızda bir pillager var. Bence güzel oldu. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Şimdi son dokunuşlara kalalım. Su çitlerin üstüne koyacağız. Biraz daha böyle iyi gözüküyor sanki. Kendi kendine de at girdi bir tane içeri arkadaşlar böyle. Burayı inşa ederken at girdi. Burayı da biraz şey yaparsak, yeri böyle yaparsak daha iyi olur. Evet. Burayı da kazan getirip su koyacağız içine. Kapılarını da tamamlayalım. Neredeydi? Evet, burada iki tane. Kapı daha iyi sanki. Evet. Şimdi gidip diğer malzemelerimizi de alalım. Evet, malzemelerimizi aldık arkadaşlar. Şimdi gidelim burayı bir koyalım. Şanssız at da kendi kendine içeri girdi. Onu da önce evcilleştirelim. Buraya iki tane kazan atıyorum ki buradaki hayvanlar içiyormuş gibi. Evet. Güzel. İçeri biraz şey atabiliriz. Birkaç tane. Böyle durabilir şimdilik. Gidip buraya da koyalım biraz. Tabii kaçabilirler ancak bunu biraz ortalarsak. Nereye koysak? Yani buraya da koyabiliriz aslında.
Böyle iyi duruyor. Gelip yiyebilirler. Şimdi en zor kısmı hayvanlarımızı getirmek. Gidip hayvanlarımızı buğday yardımıyla ahırımızın içine sokalım. Getirelim daha doğrusu. İlk önce koyun gel bakalım. Evet, koyun arkadaşımızı getirdik. Kapıları kapatalım. Kaçabilirler. Şimdi diğer hayvanlarımızı getirelim. Var mı yakında hayvan? Göremedim şu anlık. Neredesiniz? Evet, karşıda bayağı. Zaten iki tane getirsek yeterli. İnek ve domuz da getireceğiz. Gel bakalım. Gece de oluyor. Yavaştan. Evet, karşıdaki iskeletler de yanıyor. Çanklar yeni yüklendiği için gece olmuştu yaparken. Koş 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 koş. Evet, diğerini de getirip gidip bir hızlı bir şekilde uyuyalım. Gidip diğer hayvanlarımızı toplayalım. Evet, gel bakalım inekçik. Gel gel, sen de gel inek. İkinizi götürsem çok iyi olur. Nereye gidiyorsun inek? Evet, gel gel. Koyun sen de gel bakalım. Üç tane koyunumuz olsun. Bunları bir götürelim ahırımıza. Küçük ahırımıza. Evet, sen de gel bakalım. Dört oldu. <laughs> Hepsini götürüyoruz. Evet, sizleri de getirebildim. Güzel, girin bakalım şöyle. Girin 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 girin. Tavukları da getireceğim arkadaşlar. Onları ama tabii yumurta biraz olduğu için ben de onları hiç uğraşmayacağım getirmekle. Direkt yumurtalarından yumurtadan çıkaracağım onları. Kapıları kapatalım. Gidip şimdi yumurta alalım biraz. Umarım çıkar. Fazla da yumurtamız yok. Evet. Toplam on dört tane yumurtamız. Birkaç tane çıksın. İki tane falan çıksa bile o yumurtalarla çoğaltabiliriz. Güzel oldu ya. Ben çok beğendim. Küçük mini bir şey. Kamera arkasında ben biraz daha buraya dizayn ederim arkadaşlar. Siz de yorumlarınız varsa yazabilirsiniz. Nasıl bir şeyler ekleyebilirim mi? Ekleyebiliriz yani. Bir. İlkten çıktı iki. At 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 at. Evet. Yani iki tane çıktı. Güzel. Şimdi aslında domuz da getirebiliriz ancak kamera arkasından arkadaşlar ben getiririm onu. Fazla önemli bir şey değil. Kamera arkasında söylediğim gibi burayı dizayn ederim biraz da. Bu bölümde arkadaşlar bunları yaptık. Evet arkadaşlar, bölümde zaten gördüğünüz gibi balık farmı ve küçük mini çiftliğimizi yaptık. Umarım videoyu beğenmiş ve keyif almışsınızdır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.